Siz nasıl düşünüyorsunuz? Şimdi böyle 27 yaşında bir insanı yani daha yaşam kalitesini yükseltmek için hekimler böyle bir konuda alıp ameliyat ediyorlar ama sonunda kaybediyoruz. Burada sınır aşılmış mıdır? Siz de sağlık dünyası içindesiniz.
Evet.
Ne düşünüyorsunuz?
Evet, evet. Bu başlangıçta şöyle diyeyim, Akdeniz Üniversitesi'nde yapıldıktan sonra umutlar yükseldi insanlarda. Bizler de çok umutlandık. Fakat bu son Hacettepe olayında ben sanki biraz insan hakkı ihlali hissediyorum. Çünkü iki kol, iki bacak insan bünyesinde tıbbi açıdan olumsuz olma ihtimali çok yüksek olduğunu düşünüyorum.
Evet. Hı hı. Riskli yani diyorsunuz. Evet.
Riskli, çok riskli bir şey. Bedenin bunu kabul edebilmesi çok riskli. Uzun süre anestezi alıyor. Bu riskli bir durumda ki gördüğüm kadarıyla izlediklerimden yola çıkarak konuşuyorum. Çok sağlıklı bir şekilde iki kolu ve iki bacağı olmayan bir hastamız, kaybettiğimiz hastamız
Evet.
çok sağlıklı bir şekilde geldi ve gidemedi. Dolayısıyla da ben bunun daha iyi düşünülmesi gerektiğini düşünüyorum.
Ama imza almışlardır değil mi? Yani hastadan, yakınlarından öyle bir alınıyor zaten.
Şimdi bakın, bütün ameliyatlarda en basit bir apandis ameliyatında da imza alınır. Çünkü hastaların öz iradesiyle karar verilir. Fakat o an umutla dolu bir hastanın bazen duygusal karar verme yönünde de düşüncesi olabilir.
Anladım. Gerçekten evet onu hı hı.
Sağlık alanında hekimlerin, sağlık çalışanlarının, hekimlerin, hele ki böyle ciddi bir operasyonu yapan ekibin bu konuda daha hassas davranması gerektiğini düşünüyorum ki hassas davrandıklarını da düşünüyorum aslında.
Hı hı hı.
Tabii ki hekimler bu operasyonu yapan ekip hastasını kaybetmek istemez. Aslında sağlık alanında da hastasını kaybetmek çok acı bir olaydır.
Tabii tabii. Hı hı.
Ama sanki ben son günlerdeki bu organ nakliyle alakalı bir rekabet hissediyorum. Ki hastalar için işte tıbbi olaylarda, operasyonlarda bu rekabetin çok tehlikeli olduğunu düşünüyorum.
Tabii bir ilki, dünyada bir ilki gerçekleştirme iddiası güzel bir şey ama hani evet.
Evet, işte zaten sorun da bu. Dünyada bir ilki gerçekleştirmek için bir heyecan var.
Hı hı.
Ve başarıya imza atmak isteyen bilim adamları var. Evet, güzel bu ama böyle bir durumda acaba yapılması gerekir miydi?
Hı hı. Hı hı.
İki kol Ya da iki bacak bulunup daha sonra beklenmesi gerekmez miydi? Bunlar hep soru işareti.
Soru işareti. Şimdi bağışlayan ailenin açıklamasını da dinleyenlere ulaştırayım ben. Mesela onlar da diyorlar ki orada yaşayacak diye biz çok yani istemeye istemeye bunu kabul ettik.
Evet.
Orada yaşayacak o uzuvlar diye.
Evet.
Ama şimdi iade edin bize, biz onları ayrıca bir defnedeceğiz diyorlar. Yani orası da dramatik, insani açıdan da sıkıntılı bir tablo.
Evet. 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 Tabii. Yalnız şöyle bir şey de var. Şimdi doku uyumu biliyorsunuz çok zor. Hele ki organ nakillerinde çok zor.
Evet.
Bu doku uyumunu sanıyorum iki kol, iki bacakta yakalandığı için bu fırsatı değerlendirmek istedi ekip.
Tabii.
Ben öyle düşünüyorum.
Yani iyi niyetlerinden zaten kimsenin şüphesi yok ama
Tabii tabii. Kesinlikle iyi niyetli olduğunu düşünüyorum. Çünkü doku uyumu çok zor. Kol bacaklarda bulunması.
evet.
Bu fırsat ele geçtiği an değerlendirilmek istendi. Fakat bunun bu hızlı süreçte Akdeniz Üniversitesi bir de bu organ nakillerinin bu kadar reklam haline dönüşmesi de biraz biz hasta hakları olarak bizleri çok rahatsız etti.
Orası da çok önemli. Zaten belki de bakanlık yarın ele alacakmış bu Kozmopit Doku Nakil Bilim Komisyonu.
Evet, alması da gerekir aslında.
Her iki hastanedeki hadise.
Bu konuyla ilgili bu kadar reklam oluşmaması gerekiyor. Bir de hastanın bu kadar deşifre edilmesi, yani oradaki hastanın sürekli medyada çıkartılması, sürekli ameliyatı yapan ekibin çıkıp konuşması, bu olayın bence daha sessiz, daha bilimsel, etik davranılarak yürütülmesi gerektiğine inanıyorum.
Evet, evet. Evet, evet.